Kaza gece saatlerinde Müftü Mahallesi Uğur Mumcu Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre 67 DS 644 plakalı motosikletiyle meydanbaşı istikametine seyir halinde olan BE, motosikletin önünü kaldırdığı sırada dengesini kaybederek kaza yaptı. Kazada sürücü BE ve yanında bulunan BA yaralandı.
Takip ettik efendim, geliyoruz.
Yaralıların yardımına koşan çevredeki vatandaşlar bir yandan da 112 acil çağrı merkezini aradı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralara ilk müdahalesini yaptıktan sonra ambulansı hastaneye kaldırdı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Genç. Baksana iki hangi hastaneye gideceğiz onu? Kontrollü bir şekilde. Kontrollü bir şekilde. Devam et.